Güzel insanlar merhaba. Yeni yoruma hoş geldiniz. Yeni bir video analizde karşınızdayım. Bugün konumuz İsrail-Erdoğan ilişkisi. Bununla ilgili daha önce videolar yaptım ama işler biraz karışıyor gibi. Gazze'ye Türk ordusunun gidip gitmeyeceği meselesi. F otuz beşlerin Türkiye'ye verilip verilmeyeceği meselesi. Suriye'de özellikle Rojava'da Kürtlerle İsrailler arasındaki gelişme ve en son Libyalı generallerin uçağının düşürülmesi meselesi gözleri ve projektörleri yeniden bu ilişkiye çek-, çevirdi. Dolayısıyla sorumuz şu: İsrail'in yeni hedefi Erdoğan mı? İsrail bu sefer ciddi mi? Biliyorsunuz Erdoğan ve İsrailler arasında atışmalar devam ediyor. Sanki, e, C H P ile Erdoğan arasındaki atışmadan daha fazla Netanyahu ile Erdoğan arasında atışma yapıyor. Bunlar kısmen danışıklı dövüş. Bir yandan da ticaret gidiyor ama bu işler biraz daha gittikçe ciddileşiyor. Ciddi sonuçları doğuracak. Türkiye açısından, belki Erdoğan açısından, hatta Türkiye'de siyasi cinayetlerin başlayabileceği bir sürece giriyor olabiliriz. Bu tip zamanlar önemlidir. Onun için buraya fokuslanacağız. Her zaman olduğu gibi lütfen hatırlatmaya devam edeyim. otuz iki bin beş yüzde kaldık. Biraz el verseniz şu <laughs> aboneliklere çok iyi olacak. Abonelikleri artırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu algoritmaları kırmamız lazım bizim. Her taraftan baskı altındayız. Bir de algoritmaları baskısı altında kalmayın. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız seviniriz. O halde başlayalım. Türkiye'nin Suriye hamlesi, Gazze hamlesi ve F otuz beş hamlesi İsrail'de bir takım çarkların çalıştırılmasına neden oldu. Önümüzdeki günlerde Netanyahu ile Donald Trump görüşecek. Uzun bir görüşme olması bekleniyor. Burada masadaki konulardan birisi kuşkusuz Tayyip Erdoğan ve Türkiye, Türkiye'nin Orta Doğu'daki artan rolü, özellikle Suriye ve Gazze'deki artan rolü nedeniyle İsrail'in e, ayağına basmış görünüyor. Dolayısıyla son zamanlarda özellikle İsrail'in İsrail devleti tarafından da desteklendiği açıkça bilinen sosyal medya hesaplarında Erdoğan'la dalga geçilen, Erdoğan'ın e, hedefleriyle şey yapılan Erdoğan fokusu alınmış durumda. Erdoğan üzerinden bir psikolojik hareket yapıyorlar İsrailler. Bu bugünden yarına İsrail gelecek Türkiye'yi de bombalayacak ya da İran gibi yapacak filan filan değil. İsrail'in burada somut üç tane hedefi var. Bir, Türkiye'nin F otuz beş almasını önlemek. Maalesef Türkiye'de Tayyip Erdoğan'ın korkusunu kullanarak Ergenekoncular, ulusalcılar, eski derin devletin adamları ki bunlar yirmi sekiz Şubat'ta İsrail'le birlikte çalışmıştı biliyorsunuz. Ümit Özdağ filan Mossad'ın adamıydı. Bunlar Erdoğan'a S dört yüzü kilitledi ve Türkiye'nin içerisindeki buz gibi çalışan, tıkır tıkır çalışan F otuz beş programından attırdılar. O zaman ısrarla söyledim. Bu F S dört yüzler yanlıştır. Türkiye'yi kötü yola götürür. Türkiye'nin güvenliği açısından böyle saçma sapan şeyler yapmayın. S dört yüzler almayın dedim. Hatta ben Erdoğan'ın ve çevresinin biraz daha akıllı olabileceğini düşünüyordum. O Erdoğan'ın paranoyalarını pompalamak yerine Erdoğan'ı durdurabileceklerini ve F dört, S dört yüzler aldırmayacaklarını düşünüyordum. Onun için de iddialı şeyler söyledim. Erdoğan S dört yüzler alamaz çünkü Türkiye'de orduda generallerin en azından tavuk gibi köşklük şey, üniformalarının altına sığ-, sığınıp ya kardeşim sevgili Erdoğan bu yanlış iştir diyebileceklerini düşünüyordum. Maalesef Türkiye'de generaller e, tavuk çıktı. Yani tavuklara da hakaret olmasın. Hiçbir bok bildikleri yok. Hiçbir şey söyleyebildikleri yok. Türkiye'nin stratejik menfaatleri onların sırtındaki, omuzundaki koltuklar, e, yıldızlardan daha değersizmiş onlar açısından. Ülkeyi sattılar. S dört yüzü getirip dayadılar. Türkiye F otuz beş programından da NATO'nun içerisinde F otuz beş programından atıldı. NATO'nun içerisinde de güvensiz bir ülke oldu. Bunu Erdoğan'ın paranoyasına çalışarak yaptılar, başardılar ulusalcılar. Çünkü Erdoğan'ı Putin'in kucağına doğru ittiler. Şu anda Erdoğan o F otuz beşleri müsait yerden çıkarıp, herhalde hangarda filandır ya da işte sarayının altındadır, çıkarıp Putin'e geri vermek istiyor. Putin ne yapıyor? Dronları gönderiyor hemen. Dronları göndererek Erdoğan'a mesajları veriyor. Erdoğan'ın e, ayakları tir tir titriyor. Tam bu karmaşanın içerisinde Erdoğan'ın özellikle F otuz beşlere o kadar ihtiyacı var ki, özellikle Suriye hava sahasını korumak için S dört yüzlerin çalışmadığını gördük. Geldi Suriyeli, İsrailliler teker teker Rus sistemlerini vurdu gitti. Bir tane bile e, şey patlatamadı Esad rejimi ya da e, diğerleri. İsrail uçağı düşüremedi. Niye? F otuz beşler sayesinde. Aynı F otuz beşlerle İran'ı da gittiler, vurdular hava sahasını. Bir tane kurşun sıkamadılar İranlılar. Şu anda biz o F otuz beşlerden mahrumuz. İşte şu an itibariyle Türkiye Donald Trump'ı yarı ikna etmiş gibi görünüyor. Trump Türkiye'ye F otuz beş satmak istiyor ama İsrail bunu almasını engelliyor. Bunun için İsrail'in propaganda makineleri sosyal medyalar üzerinden, her türlü konvansiyonel medyalar üzerinden Türkiye'nin önünü kesmek istiyor ve Erdoğan'la ilgili e, bir propaganda makinesi çalışmaya başladı. Şimdi size birkaç tanesini göstereyim hemen şuradan. Bakın. Bu Israel War Room denilen esasen şöyle bir web sitesi. Bu doğrudan İsrail devletiyle birlikte çalışan e, İsraillerin neler söylemesi gerektiğinde talking pointleri falan var mesela. İsrail İsrail konusunda e, İsrail'i destekleyen insanların uluslararası alanda neler söylemesi gerektiğini anlatan bir web sitesi. Bunun da şeyi e, İsrail e, War Room diye web sitesi. Şey e, Twitter hesabı. Bakın, Tayyip Erdoğan için diyor ki "Poor baby Erdoğan is scared of Israel's uh, Greece and Cyprus alliance." E, Bebek Erdoğan e, İsrail, Yunanistan ve Kıbrıs ortaklığından korkuyor diye böyle alay eden şeyler var. Yine e, bu arkadaşımız mesela kimmiş? İsrail'in i yirmi dört News şeyinde e, kıdemli Orta Doğu e, muhabiri Yeni Şafak'ın manşetini kullanarak şunu söylüyor. Söylüyor. Turkey's front page and Turkey's Yeni Şafak News read "Israel is now a number one threat." İşte İsrail artık birinci tehdit dediğini şey yapıyor. Ee, özellikle İsrail, e, Yunan, Yunan ve Kıbrıs e, zirvesinden sonra e, bunu dikkati çekiyor. Yine bir başka hesap. Bunlar e, İsrail'in saygın bilinen gazeteleri. Yine e, i yirmi dört News diplomatik muhabiri de şunu söylüyor. Netanyahu'nun e, Washington'a, Doha'ya ve Ankara'ya bir mesajı var. İsrail'in hava gücü, hava superiority'si, hava hakimiyeti, Orta Doğu'daki hava hakimiyeti e, İsrail'in ulusal güvenliği açısından e, köşe taşıdır. Bu hakimiyet iki kanalla, iki e, dayanakla ulaşıldı. Birisi pilotlar, ikincisi de aircraftlar. Yani F otuz beşlerden bahsediyor. We will continue to our effort to provide excellent pilots. Bir e, mükemmel pilotlar yetiştirmeye devam edeceğiz. E, ve e, to prevent those who must uh, prevented from obtaining these capabilities. Ve bunların, yani F otuz beşlerin, bu araçların e, alınmasına, başka almaması gerekenlerin almaması için elinden geleni yapacağız diyor. Washington'a, Doha'ya ve Ankara'ya. Doha ve Ankara neyi istiyor? F otuz beşler istiyor. E, Washington'a da mesajı bu. Washington'da satacak. Buradan yine Guy, Guy Azriel şunu söylüyor.
Netleştireyim ki the list of uh, recipients of this uh, statement is my, is my assumption based on the message. Uh, opposition to the sales of F thirty-five jets that Israel Israel's rival. As for those who question or mocked Israeli aerial superiority, have a look back Israel's war with last uh, summer, Iran in last summer derken şunu söylüyor. Bu benim yorumumdur. F otuz beşlerin alınmasıyla ilgili İsrail'in hava hakimiyeti konusunda da kafa bulanlar, dalga geçenler e, şeyi baksın, geçen yazda İran'a ne yaptığımıza baksınlar diyor. Buradan İsrailli web siteleri bunları devam ettiriyorlar. Yani bunlar açıktan İsrail'in özellikle şu e, savaş e, şey İsrail War Room dedikleri hesap doğrudan e, İsrail'in e, şeyi propaganda aletlerinden birisi. Şöyle diyebilirsiniz, yani İsrail'in mesela Cumhurbaşkanlığında e, şey var biliyorsunuz, İletişim Başkanlığı. İsrail'deki İletişim Başkanlığı benzeri bir şeyin daha sivilize edilmiş, daha e, yani sivil görünümlü propaganda aletleri. Gördüğünüz gibi Erdoğan'ı hedefe koydular. İlk amaçları ne? Türkiye'nin F otuz beş almasını engellemek. Ve orada dikkatinizi çeken bir şey var. İsrail'in hava hakimiyetinin en önemli unsurlarından birisi ne diyordu? Pilotlar. Türk pilotları da dünyanın en iyi pilotlarından birisiydi. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde e, birinci olmuş Türk pilotlarını K H K ile attılar. Adamları içeriye attılar. Vatana ihanet işte budur. Kim için yaptılar bunu? İsrail için yaptılar. Kimler yaptırdı? Ulusalcılar yaptı. Aynı ulusalcılar kendi makamlarını korumak için yirmi sekiz Şubat'ta İsraillilerle beraber çalışıyorlardı. İsraillilere Konya'nın hava üssünü açmışlardı biliyorsunuz. Ve Konya'da o pilotları Konya'da eğittirdiler yirmi sekiz Şubat'ta. Aynı adamlar baktı ki Türkiye İsrail'in karşısında daha iyiye gidiyor. Ne yaptılar? Bir kumpas kurdular on beş Temmuz'da. Yok bunlar cemaatçiydi, şuydu buydu. Yüzlerce insanı, pilotu, yetişmiş pilotu attırdılar. Şu anda İsrail'in karşısında taş bile, sapan taşı bile atacak kadar şeyimiz yok. Havamız, hava sahamız delik deşik. Gördünüz mü? Vatana ihanet neymiş? Erdoğan'ın etrafını sardılar, götürdüler. Birincisi bu ve, ve şu anda da Netanyahu ne yapıyor? Türkiye'yi F otuz beş programına aldırmamak için aptal aptal, geri zekalı geri zekalı, işte bu Mehmet Akif Ersoy gibi aydınları olan Uyuşturucudan, seksten başka hiçbir boku düşünmeyen, ülke menfaatinden daha çok kendi cebini, kendi hayatını düşünen rezalet İslamcıların beyinsiz şeyler yüzünden ülkenin içini ettiler ya. Ülkenin insanlığına, ülkenin insanına yaptıkları da dur. Bak şimdi de Netanyahu çıkmış diyor ki bak biz hava sahamızı, hava ha hakimiyetimizi süper pilotlarımıza şey. Ne yaptı? Türkiye süper pilotlarına yaptı. Hepsini içeriye tıktı. Vatana ihanet arıyorsan işte burada. Bak bölgedeki tek rakibin, özellikle hava kuvvetlerindeki tek rakibin ve bu hava kuvvetlerini modernize etmiş adamı Akın Paşa'yı darbenin birinci sorumlusu yaptılar. Bunlar tesadüf mü arkadaşlar? Ülkeyi İsrail karşısında şeye düşürmek, zafiyete düşürmek tesadüf mü? Bu aptallığı göremeyecek, tamam İslamcılar göremez ama işte burada Erdoğan'ın yanına yanaşan Kemalistler, Ergenekoncular çaktılar. Bugün geldik işte Erdoğan bebek gibi korkuyor diyor adamlar. Aha bir daha göstereyim. Erdoğan bebek gibi korkuyor diyor abi, şuna bak ya, şu rezalete bakar mısın? Kim yaptı bunu, Tayyip Erdoğan'ı bu hale düşürdü? Tabii ki Erdoğan'ın yanındaki yiyici İslamcılar ceplerini doldurmaklardan gözü dönmüş, tamamen paradan başka hiçbir değeri olmayan rezalet, parayı da bulunca karının kızının peşinden koşan, uyuşturucuya düşmüş sefih hayatlar süren İslamcılar, onun yanında bunları öne süren şerefsiz Ergenekoncular. Ülkeye getirdikleri ha biz de burada teröristiz işte. Hale bak, şu hale bak. Şu hale bak. Neyse, ikinci mesele Gazze meselesi. Biliyorsunuz Donald Trump Türk Gazze'ye Türk ordusunun girmesini istiyor. Aa, yani iyi olur. Bence Gazze'liler için de iyi olur. Türkiye orada bir stabil güç olarak iyi olur ama e, İsrail bunu yaptırmak istemiyor. Donald Trump'a rağmen bunu yaptırmak istiyor, istemiyor. Ee, Erdoğan da daha önceleri bunu çok şey yapmasına rağmen, promote etmesine rağmen son zamanlarda biraz daha burada frene bastılar, bastıklarını görüyoruz. Üçüncü olarak da özellikle Suriye. Suriye'de de S D G güçlerini e, İsrail etkisi altına almış. on Mart mutabakatında istediği gibi oynuyor. S D G ayak sürüyor. İşte Hakan Fidan filan Şam'a gitti bir şov olarak. Ne yaptılar? Sesini de kıstılar. Hiçbir bok da yapamadı.
Geldi ülkenin haline bak. Rezil bir hale düştü ülke. Bütün bunlara rağmen Erdoğan buralarda ısrar ederse olabilecekleri üç aşağı beş yukarı söyleyeyim arkadaşlar. Erdoğan ancak ve ancak İsrail'in İsrail karşıtı yükselen dalgaya böyle bir e, köpük yapabilirse ama alttan dalgadan alttan saman yürütüp yürütmeye devam ederse bir tehdit olur. Ama şu anda Türkiye'nin önünde ciddi bir güvenlik sorunu var. F otuz beş programına dahil olması gerekiyor. Türkiye'nin batı güvenliğinden çıkmaması gerekiyor. Hele Ruslar hava sahanı delik deşik etmişse, seninle alay ediyorsa, yani bin dolarlık dronlarıyla senin ta Ankara'da Kırıkkale'de M K'ye yani savaş <laughs> mühimmatı üreten e, şeyinin üstüne yirmi dört kilometre kala sen uça-, onu düşürebiliyorsan, e, Balıkesir'de biliyorsunuz Balıkesir ner-, nerenin üstü? MİT'in e, şeyi tesisleri Balıkesir'de. Bir de askeriye, özellikle jandarma filan gibi e, askeriyenin okulları filan şunları bunları orada, yani Balıkesir bir, bir, bir askeri üstür, eğitim üssü falan filan gibi oraya gidiyor tesadüfen. Diğeri de İzmit'te, Türkiye'nin sanayi başkenti. Özellikle bu e, güvenlikle ilgili e, milli sanayi diyorlar ya, ne, ne, onun sanayi sistemi, sivil unsurları tabii ki e, Marmara bölgesindeki nerelerden üretiliyor? Bu sanayi tesislerinden üretiliyor. Ne tesadüftür ki bu üç drone Türkiye'nin en hassas, askeri olarak güvenlik bakımından en hassas üç yerini işaret ediyor. Üçünde de hiçbir şey yapamıyor Türkiye. Geldiğimiz yer bu. Dolayısıyla bu süreçlerde İsrail elinden geleni yapmak için, yani İsrail bir şey kazanmak için değil, Türkiye'yi engellemek için, Türkiye'nin güçlenmesini engellemek için, F otuz beş programını engellemek için, Gazze'ye asker göndermesini engellemek için ve Suriye'deki politikalarını devam ettirmesini engellemek için stratejiler üretmiş durumda ve bunun da propagandasını yapıyor ve Erdoğan'ın eli kolu bağlı. Özellikle eğer uçak düştüyse, Ahmet Hakan bile artık bunun uçağın düşürülmüş olabileceğini söylüyor. Ee, Libyalıların uçağı da düştüyse bunu Ruslar mı düşürdü, İsrailler mi düşürdü onu bilmiyoruz. Erdoğan'a da mesajı vermişler gibi görünüyor. Buralarda fazla ısrar etme demek istiyorlar yani. Geldiğimiz yer bu. Dolayısıyla ben bu süreçte eğer Erdoğan bu süreçlere ısrar ederse, devam ederse, özellikle Libya'da düşürülen, Libyalıların düşürülen uçağının verdiği mesaja, mesajın açık olduğunu düşünüyorum. Ben önümüzdeki altı ay bir sene içerisinde bu süreçler böyle devam ederse, bu gerilimler böyle devam ederse Türkiye'yi F otuz beş programından çıkarttırıp Türkiye'ye S dört yüz kazığını attıran ekipler Erdoğan'ı bir kenara atıp götürecektir. Kim adına? İsrail adına. İsrail öyle istiyor artık. Eğer bu işlerden vazgeçmezse mesaj açık. Bunlar da olmazsa ben Türkiye'de siyasi cinayetler bekliyorum. Çünkü İsrail bütün gövdesiyle kendisini ortaya koydu. Özellikle Suriye politikasında, Gazze politikalarında bu işler olmazsa Türkiye'de e, birilerinin uçağı düşebilir, birilerinin arabası devrilebilir ya da birilerine siyasi cinayetler olabilir. İsrail bu konuda özellikle bu üç alanda kendini Türkiye'nin e, Türkiye'ye kendi politikalarını dikte ettirmek istiyor. Erdoğan, işte Erdoğan'ı bu F otuz beş programından mahir bir şekilde çıkarttırdılar. Bundan sonra da bunu şey yapacaklardır. Yani ben biraz da Türkiye'deki Bilal Erdoğan acelesinin filan arkasında böyle şeylerin olabileceğini düşünüyorum. Umarım yanılırım. Her zaman olduğu gibi duam bu. Umarım Türkiye daha güzel olur, büyük olur, güçlü olur. Umarım bu arada bölgede de İsrail'le filan kafa kafaya gelmeye gerek yok. Diğerleriyle de gelmeye gerek yok. Türkiye bölgenin istikrarı olsun. Kimseyle kavga etmeye, kimseyle savaşmaya gerek yok. İsrail bölgenin bir gerçeği, bunu kabul ederek en azından bölgedeki bu şiddeti durdurabilecek bir orta yol bulunabilir. Bu orta yolu bulmak için işte Erdoğan ve adamlarının önce İran'a yanaşıp oradan paraları çalmak, daha sonra işte Suriye'de rezalet politikalar üretmek, sonra onu uyuşturucu partilerinde şurada burada yemek gibi rezalet bir şeyden vazgeçerler umarım. Ve en önemlisi, eğer gerçekten Türkiye'nin hava sahasını güçlendirmek istiyorlarsa bari şu içeriye attığınız pilotları çıkarın, adamlara şeyini de verin, onurunu da edin ki İsrail'in karşısında aptalca alay edilmeyesiniz. Aptalca alay edilmeyesiniz. Şu hale bak. İsrail War Room Erdoğan'la aptalca alay ediyor. Bu hale düşürdü Ergenekoncular Erdoğan. Oysa Erdoğan daha meşru bir adamken, çevresinde cemaatten aklı fikri yerinde olan bürokratlar varken ne yapıyordu? Dünyada bir ağırlığı vardı bu adamın. Şu an itibariyle geldiği yere bak. Her neyse. Ülkem adına çok üzgünüm. Aa, yapacak bir şey yok. Uyardık ama olmadı. Görüşmek üzere arkadaşlar.